Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana Yaman'a aşık olduğunu anlamaya başladı. Nana Yaman'ın dosyaları arasında bazı fotoğraflar görmüştü. Nana Yaman'ın Aziz'e verdiği söz nedeniyle sadece Nana'yı korumaya çalıştığını düşünecek. Nedim ve İdris ise birlikte hareket etmeye başladı. Ezik Nedim tek başına zaten hareket etmiş olsaydı asla Yaman'ı kandıramazdı. Ezik Nedim ve İblis İdris'in Allah belasını versin. Yaman bu şeytanlar yüzünden hapse girmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'a karşı ne hissettiğinden emin olmak istiyor. Nana sorularına cevap bulmak için Veli amcanın yanına gidecek. Veli amca Nana'nın hastalığının adının aşk olduğunu ve bu hastalığın şiddetlenerek artacağını söyleyecek. Nana artık güçlü olmaya karar verdi. Nana Yaman'ın ne hissettiğini anlamaya çalışacak. Nana Yaman'a güçlü olduğunu ve Yaman'ın korumasına ihtiyacı olmadığını göstermek isteyecek. Ama Yaman Nana'ya bir oyun oynayacak. Bakalım sonunda neler yaşanacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.